Sayın izleyenler, bugün çok özel ve farklı bir haberle karşınızdayız. Yanımda Teslime Hanım var. Teslime Hanım vitamin bantları ile ilgili bir girişimci lider kendisi. Bu alanda gerçekten yıllardır emek veren bir hanımefendi. Şu anda bana öncelikle bir test uygulayacak. Gelin önce o testi uygulayalım, sonra konunun detaylarını birlikte görelim. Sayın izleyenler, az önce bir test yaptık. Gerçekten ben de hayretler içinde kaldım. Çünkü ayağımda normal spor ayakkabıları olmasına rağmen dengemi sağlayamazken o bant sadece elime verildiği andan itibaren dengemi daha rahat sağladım. Ben de test etmiş biri olarak inanamasam da <laughs> gerçekten böyle bir şey oldu. Şimdi Teslime Hanım'dan bu bantların nasıl bunu sağladığını ve önemli detaylarını almak istiyorum biraz.
Tabii ki Ayşe Hanım, çok teşekkür ederim. Ee, şimdi bana da ilk yapıldığında ben de bu şekilde etkilenmiştim. Ya dedim nasıl böyle bir şey oluyor? Daha sonra araştırdım. Ee, şimdi bununla ilgili de şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz yediğimiz içtiğimiz her şeyin bir enerjisi var. Normalde hani acıktığımızda kan şekerimiz düşüyor değil mi? Kendimizi kötü hissediyoruz. Peki yemek yemeye başladığımızda ne oluyor? Hemen karnımız doyuyor mu? Doymuyor. Ama ne oluyor? Kendimizi daha iyi hissetmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü yediğimiz, içtiğimiz şeylerin enerji seviyesi bizi etkiliyor. Şimdi normalde artık eskisi gibi sağlıklı beslenemediğimiz için bu enerji seviyesi skalası düşüyor. Normalde bu beşin altına düştüğünde zaten kronik rahatsızlıklarla karşılaşmış oluyoruz. O yüzden e, bandın içerisinde e, Bovis enerjisi var. Antonio Bovis diye Fransız bir bilim adamı bunu buluyor. Temas ettiğimiz an bu enerji bizi sarıyor. Hani bu değerli taşlarda da vardır. Mesela kuarts kristali gibi taşlarda, e, bazı önemli kıymetli taşlarımızda da onları taktığımızda, takı olarak kullandığımızda onların enerjisi bize, bize geçer biliyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Yani temas ettiğiniz an o enerji size geçmiş oluyor. İletken bir şey olduğu için.
Değil mi?
Evet sayın izleyenler, tabii ki ilk biz denge testiyle başlayarak böyle e, test etmiş olduk bantlarımızı ama bildiğim kadarıyla bunlar birer vitamin bantları.
Tabii ki, tabii ki içerisinde birçok vitamin var. Eee, çünkü dediğim gibi yediğimiz içtiğimiz hiçbir şey eskisi gibi değil. O yüzden artık gıda takviyesi kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Hani, eee, insanlar genelde sağlığının kıymetini kaybettiğinde anlıyorlardı. Ama artık wellness'a önem veren, yani geç yaşlanmak isteyen, eee, ve sağlığının kıymetini bilen birçok insan var. Özellikle geçirdiğimiz pandemi sürecini siz de şahit oldunuz. O yüzden gıda takviyesi kullanmamız gerekiyor. Bunlar da bize günlük almamız gereken etken maddeler var içerisinde. O yüzden, eee, bunları aldığımızda vücut direncimiz artıyor. Aslında sağlıklı olan herkese tavsiye ediyoruz hastalanmamaları için. İçerisindeki vitamin takviyeleri de biliyorsunuz ginseng, yani eczanelerde satılan mesela ginseng içeren fermatonlar filan. Bunlar bize enerji olarak, destekleyici olarak sağlıyor. Ve almamız gereken işte B vitaminleri, B on iki biliyorsunuz, B altı, B dokuz, B on iki, C vitamini, e, a-, astaksantin, resveratrol, çinko, omega gibi, omega üç, omega dokuz yağ asitleri gibi etken maddelerimiz var içerisinde. Kolajen gibi biliyorsunuz. Kolajen genelde yirmi beş yaşından sonra azalıyor. Gençlerde daha fazla olduğu için hanımlar özellikle bu konuda kolajen takviyesi almak istiyorlar. Almanız gereken günlük vitamin takviyesini, e, karşılayabiliyorsunuz.
Peki bu vitamin takviyeleri nelere göre belirleniyor? Belli testler yapılıp e, yani kişinin vitamin eksikliği ihtiyacına göre mi siz bir takviye öneriyorsunuz ya da nasıl bir prosedür işliyor bunda?
Şimdi şöyle, e, kesinlikle, e, biz insanlara reçete vermiyoruz, e, Ayşe Hanım. Kesinlikle biz doktor değiliz. Biliyorsunuz, e, vitamin eksikliğinin tespitini doktor yapar. Mesela gider bir kan tahlili olursunuz. Orada net bir şekilde hangi vitaminlerin eksik olduğunu görürsünüz. Eğer vitamin eksikliği varsa, mesela bir kişide B on iki eksikliği varsa kişi bunu biliyordur. Ya da demir eksikliği varsa kişi bunu biliyordur. Bu şekilde destekleyici olarak kullanabilir. Yani bizler bunu inanın, e, doktorculuk oynamıyoruz. Bizler doktor da değiliz kesinlikle. Ama insanların sağlıklı bir şekilde hayatına devam etmesi için aldığımız eğitimlerle tavsiye edebiliyoruz. Yani, e, kullanıp memnun kalan, e, güçlü ürün sonuçlarımız var. Aslında, e, bunları insanlara fısıltı yoluyla, tavsiye yoluyla insanlara tavsiye etmeye çalışıyoruz.
Teslime Hanım da sayın izleyenler altını çizdi. Gerçekten bu tabii ki doktor tavsiyesi değil muhakkak ki. Bu özel bir ürün ve vitamin takviyesi olarak, yan ürün takviyesi olarak kullanılıyor.
Kesinlikle. Aynen öyle. Bir gıda takviyesi Kullandırıyoruz.
Kesinlikle. Ee, peki e, şimdi ben burada genel gördüğüm anda bu kadar vitamin var. Hani şunu sormak istiyorum. Kimler kullanabilir değil de kimler kullanamıyor bunu diye sormak istiyorum biraz.
Sağlıklı olan herkese tavsiye ediyoruz. Ama kişinin, e, bir rahatsızlığı varsa, kronik rahatsızlığı varsa kesinlikle doktoruna danışarak kullanmasını tavsiye ediyoruz. Doktoruna da ben bu etken maddeyi kullanabilir miyim diye sormasını rica ediyoruz. Zaten doktoru onun kullandığı ilaçlarla etkileşime giriyorsa kesinlikle tavsiye etmeyecektir. Bu şekilde bir tavsiyeye gidiyoruz. Onun dışında hamile olan, e, emziren annelere kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çocuklarımız için belli bir yaş skalamız var. O, o yaşın üstündeki olan herkese, her sağlıklı insana aslında, hasta olan değil, özellikle sağlıklı olan herkese tavsiye edebiliyoruz Ayşe Hanım.
Bunun da altını çizmiş olalım. Şimdi ben bu bantlara yakından da bir bakmak istiyorum. Az önce elime almıştım bir tanesini. Bu şekilde paketler halinde satılıyor. Peki e, yani bunların bir doz oranı var mı? Nasıl belirleniyor?
Dediğim gibi bunların içerisindeki, e, formülasyon farklı. E, bunlar hani eczanedeki satılanlar gibi değil kesinlikle. Bu ayrımın yapılmasını istiyorum. Bu, e, şöyle tavsiye ediliyor. Kişi kullanmak istiyorsa, e, eğer böyle bir eksikliği varsa, mesela bel fıtığı varsa, boyun fıtığı varsa, ki benim ilk kullanmam, e, bel ağrılarımdan kaynaklı. E, kullandıktan sonra sonuç alarak tavsiye etmeye başladım. Annemde, babamda, ailemde denedikten sonra evet, hani tavsiye aşamasına geçebiliyorsunuz deneyip kullandıktan sonra.
Evet sayın izleyenler, peki biz bu vitamin bantlarına nasıl ulaştık derseniz Sultanhamam'dayız şu anda. Sultanhamam'da da e, bu vitamin bantları uygulanıyor. Ama özellikle şunun da altını çizmek istiyorum. Burada uygulanıyor olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de özellikle temiz ciltlere, değil mi? E, artık peeling yapılmış, temizlenmiş ciltlere uygulandığı zaman daha güzel sonuçlar elde edildiği görünüyor.
Gözenekler açılmışken temiz, tüysüz yüzeyde uygulayabilirsiniz. Tabii ki hamamdan sonra biliyorsunuz. <laughs> O yüzden tercih ediyoruz. Tamamen, e, gözenekler açıldığı için uygulandığında daha da etkili olabiliyor. O yüzden hamamda tavsiye etmemizin, e, güzel bir noktası bu. Sağlıklı olan herkesin, buna ben de dahilim, bugün sağlıklıyken sağlıklarına yatırım yapmasını tavsiye ediyorum. Nasıl bir cep telefonu aldığımızda cep telefonuna kılıf, bir cam taktırıyoruz. Neden? Cep telefonumuzu koruma amaçlı yapıyoruz değil mi? Kendi sağlığınız için de, e, kendi sağlığınıza yaptığınız yatırımı bence düşünmeniz gerekiyor. Hani ben bugün sağlıklıyken, hücrelerim, e, sağlıklıyken kendim için ne yapıyorum? Bunu bu şekilde günlük, aylık bütçe ayırmanızı tavsiye ediyorum. Sonuçta sağlığınıza yatırım yapıyorsunuz. İnanın Eee, sağlığınıza şu an yatırım yapmıyorsanız ileride hastalandığınızda sağlığınıza zaman ve para ayırmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden tavsiyem, eee, şu an sağlıklıyken lütfen, eee, kendi sağlığınıza yatırım yapın diyorum.
Evet sayın izleyenler, son bir cümlede buradan ben söylemek istiyorum. Gerçekten nasıl aylık sigortalarımız ödeniyor, emekliliğimiz için bir birikim yapıyorsak, şimdi gençliğimizde sağlığımız için sanırım güzel yatırımlar, güzel birikimler yaparsak, güzel bakarsak sanırım yaşlılığımızda da o kadar rahat ederiz.